2008 dediğinde muhtemelen aklına böyle bir görüntü geliyor.
We need to end the Federal Reserve. We need to get lobbyists, Goldman Sachs, George Soros, Merrill Lynch, everyone out of our politics.
1987'den bu yana Wall Street'in en kötü günü yaşanmış, Amerikan finans sistemi temellerinden sarsılmış ve dev Wall Street kurumları borç dağlarının altında yıkılmıştı.
Lehman Brothers staff arrived at work in London this morning to be told the bank had been put into administration.
Ama ya Wall Street aslında aynı oyunu oynamaya devam ediyorsa, sadece bu kez farklı yöntemler ve yeni oyuncularla bunu gizlemeyi başarıyorlarsa?
What the heck is going on down here? I don't know.
The market didn't work. It broke down. The machines broke down.
Fear came back into the market in a very big way.
We're red everywhere.
Krizlerin başrol oyuncularından biri özel sermayedir. Peki özel sermaye şirketleri ne yapıyor? Teoride batmakta olan oyuncak mağazaları, kreşler veya favori Avrupa futbol kulüplerini satın alıp birkaç yıl sonra karla satmaya çalışıyorlar. Bunda ne yanlış olabilir ki? Sonuçta bir yatırım yapıp kar elde etmeye çalışıyorlar diyebilirsiniz. Fakat öyle değil. Aslında daha karanlık bir gerçek var. Joann Fabrics örneğini ele alalım. Özel sermaye şirketi Joann'i satın aldı. Şirketin adına milyonlarca dolar kredi çekti, bu krediden kendilerine ödeme yaptı. Ve 2025 yılında yapılan iflas başvuruları sonrası Amerika'daki tüm Joann mağazaları kapandı. Yani bu olay yeni yaşandı. Tıpkı 2008'de yaşanan olaylara benzer bir ilerleme var. Bu, büyük resmin sadece bir parçası. Chuck E. Cheese, Playlist, Hooters, 100'den fazla şirket özel sermaye kontrolü altına girdikten sonra ezildi. Üstelik bunların hepsi sadece bir yıl içinde oldu. Peki neden umursamalısın? Çünkü şu anda yeni bir 2008 seviyesi ekonomik çöküş yaratıyorlar ve bu balon patlamak üzere. Ve kısa süre içinde ABD'de yeni bir 2008 yaşanabilir. Eğer sen aynısını yapsaydın hapse girerdin. Ama Wall Street yaptığında buna finansal mühendislik diyorlar. Fakat anlamanız için konuyu derinleştirmem ve kolaya indirgemem gerekiyor. Bunu anlatmanın en iyi yolu küçük animasyonlarla göstermektir. Bu örnekte ben özel sermaye şirketiyim. Bunu anladıktan sonra neden bu kadar çok şirketin iflas ettiğini ve bunun nasıl büyük bir çöküşe yol açabileceğini anlayacaksın. Örneğin bir şirketi 100 milyon dolara almak istiyorum ama kendi paramdan fazla harcamak istemiyorum. Bu yüzden sadece 20 milyon dolar kendi nakdimi koyarım. Kalan 80 milyon doları bankadan borç alırım. Ama işin riskli kısmı şu. Bu 80 milyon doları geri ödemekle ben değil, satın aldığım şirket sorumlu. Çünkü artık sahibi benim. Ne dersem yapmak zorundalar. Bu işleme kaldıraçlı satın alma deniyor. Güzel olan kısmı borcu ben değil, şirket ödemek zorunda. Ama iş daha yeni başlıyor. Şimdi bankaya gidip şirket daha fazla borç alabilir mi diyorum.
Ve şirket yeni bir kredi alıyor ama büyümek veya gelişmek için değil, bana yani özel sermaye sahibine ödeme yapmak için. Bu işleme özel temettü deniyor ve işte böylece hemen para kazanmış oluyorum. Ama şirketin borcu daha da artıyor. Adeta iki kat boğuluyor. Şirketin kendisi ise değişmiyor. 2005'te Toys R Us'ta tam olarak bu yaşandı. Özel sermaye şirketi 1.3 milyar dolara satın aldı. 5 milyar dolar bankadan kredi çekti ve şirketi satın aldıktan sonra borca batırdı. Ayrıca şirkete daha fazla borç aldırarak kendilerine 470 milyon dolar ek özel temettü ödettiler. 2 yıl sonra şirket sadece faiz ödemeleri için yılda 400 milyon dolar harcıyordu ve kısa sürede toparlanamadı. 33 bin kişi işini kaybetti. İşin daha da tehlikeli kısmı şu. Ben özel sermaye şirketi olarak şirketi satın aldığımda parayı bankalardan borç almıştım. Bankalarsa bu riski başkasına devretmenin bir yolunu buldular. The Big Short filminde anlattığı gibi. Cuma günü pazardan aldığı balığın kalan bayat parçalarını çöpe atmak yerine pazar günü taze balık çorbası diye satmak gibi. Bankalar da aynı şeyi yaptı. Farklı şirketlere ait riskli kredileri tek bir pakette birleştirip başkalarına sattılar. Bu pakete teminatlı kredi yükümlülüğü deniyor. Peki neden biri bankadan kredi paketi almak istesin? 2008'de aynı numara ipotek kredileriyle yapılmıştı. Riskli ev kredilerini birkaç güvenli krediyle karıştırıp güvenli yatırım diye satmışlardı ve insanlar altındaki riski görmeden bu yatırımı almıştı. Yani bir diğer deyişle bankalar insanlara ödeyemeyecekleri mortgage krediler vermişti. Bu riskli krediler asla batmaz diye düşünülerek paketlenip yatırımcılara satıldı. Her finansal balonun patlaması için bir tetikleyici gerekir. Bu tetikleyicinin ne olduğunu anlarsak bu çöküşün gerçekten gelip gelmeyeceğini görebiliriz. Son yıllarda özel sermaye şirketleri ayarlanabilir faizli 3.8 trilyon dolarlık kredi aldı. Bu kredilerde faiz oranı yükseldiğinde ödemeler de yükseliyor. 2008'de birçok insanın evlerini kaybetmesinin nedeni de faiz oranlarının yükselmesiydi. Son 2 yılda faiz oranları %0'dan %5'e çıktı ve şimdi aynı şeyi şirketlerde görmeye başlıyoruz. Covid sırasında herkes düşük faizle krediyle şirket aldı. Faizler yükselince borç yükü ağırlaştı. İflaslar artmaya başladı. Eskiden yılda 10 milyon dolar faiz ödeyen bir şirket şimdi 30 milyon dolar ödüyor. Artık her 100 şirketten 5-6'sı kredilerini ödeyemiyor. Bu oran pandemi öncesine göre iki katına çıktı ve 2010'dan bu yana en yüksek seviyede. Bu açıkça büyük bir risk ve endişe verici bir tetikleyici. Bu sistemin diğer bir yüzü var. Eğer iflaslar artarsa emeklilik ödemeleri ve sigorta ödemeleri düşer. Bu şirketlerin batması durumunda 12 milyon Amerikalı işini kaybeder. Önümüzdeki 1 ila 3 yıl içinde özel sermayeye ait şirketler yaklaşık 1 trilyon dolarlık krediyi geri ödemek zorunda kalacaklar. Bunu ya ödeyecekler ya da eski borcu yenisiyle değiştirmeleri gerekecek. Faizler yüksek kalırsa ve bankalar güvenlerini kaybederse Bu yeni kredi bulunamaz ve sistem duvara toslayabilir. Bu duvara vade duvarı deniyor ve birçok şirket bu duvara hızla yaklaşıyor. Bunun sonucunda riskli piyasalarda büyük bir çakılma görebiliriz. Sonuç olarak evet, gerçek riskler var ama bu yeni bir 2008 olacak mı? Büyük ihtimalle abartılı. Borç yükü düşük gelirli bölgeleri ve çalışan kesimi etkileyecek ama 2008'deki gibi bir zincirleme kriz olma ihtimali düşük. 2008'de bankalar aşırı riskliydi. Yan bahislere ve kredi türevlerine batmışlardı. Şimdi bankalar bu riski taşımıyor. Bu nedenle sistematik bir kriz riski daha düşük. Ama kesin olan bir şey var. 2008 gibi olmasa bile bu kriz önce sıradan insanları vuracak ve 2008'de olduğu gibi riskler göz önünde ama karanlıkta kalması sağlanıyor. Çünkü sistem kimin çıkarını korumak için kurulduysa ona hizmet ediyor. Wall Street 2008'den sonra bu riski bankalardan uzaklaştırdı. Riski emeklilik fonlarına ve bireylere yıktı. Neden emeklilik fonları özel sermayeye yatırım yapıyor? Çünkü yüksek getiri vaat ediyor ve fon yöneticileri yüksek getiri sağladığında prim alıyorlar. Özel sermaye şirketleri halka açık olmadığı için değerleri şişirilmiş gösteriliyor ve risk gizleniyor. Üstelik Wall Street siyasi bağışlar ve lobicilikte bu düzenin devamını sağlıyor. 2023-2024 seçim döngüsünde özel sermaye şirketlerinden 296 milyon dolarlık bağış alındı. Her yıl bu miktarlarda bağışlar yapılıyor. Bu bağışlar partiler üstü bir şekilde hem demokratlara hem de cumhuriyetçilere dağıtılıyor. Ana hedefleri ise taşınan kar vergisi gibi vergi indirimlerini korumak. Bu sayede özel sermaye şirketleri satışlardan %37 yerine %15, %20 vergi ödüyor. Milyarlarca dolar vergi tasarrufu sağlıyorlar. Bu vergi açığını kapatmak milyonlarca insan için fayda sağlayacakken 3 milletvekilinin aldığı 6 haneli bağışlarla bu sorunlar yok sayılıyor. Ve bu yüzden sistem değişmiyor. 2008'de olduğu gibi düzenleyici kurumlarla özel sermaye arasında döner kapı ilişkisi var. SEC'in eski başkanı Jay Clayton görevden ayrıldıktan sonra dünyanın en büyük özel sermaye şirketlerinden Apollo'ya katıldı. Düşünsenize, düzenleyiciler düzenledikleri şirkete yönetim kurulu olarak katılıyorlar. Yani her şey planlı. Çözüm aslında basit. Vergi açıklarını kapatmak, şeffaflığı zorunlu kılmak, aşırı borçlanmayı sınırlamak, doğru kişileri sorumlu tutmak. Ama insanlar bu sistemin nasıl çalıştığını öğrenip değişim talep etmedikçe Wall Street kazanmaya devam edecek. Çünkü bu dünyada para sadece konuşmaz, kuralları yazar ve her zaman böyle olmuştur. Yolsuzluk tekrar eder, oyun planı tekrar eder ve tarih tekrar eder. Ama umut var.
The Big Short izlediysen 2008 krizine karşı bahis oynayıp milyonlar kazanan birkaç kişiyi görmüşsündür. Sistemi değiştiremeseler bile onu anladılar ve herkes kör bir şekilde kaybederken onlar kazandı. Bugün yine aynı örüntülerle karşı karşıyayız. Bu yüzden yapman gereken şey güç nasıl çalışır öğrenmek ve sistem çöküşe giderken kenarda oturup izlememek. Çünkü para ve güç dünyasında cehalet en tehlikeli pozisyondur. Bu arada unutma, 80 yılda bir çöküş beklenir ve bir sonraki çöküşün 2020 ve 2030 yılları arasında olması bekleniyor. Riski yok sayanların aksine hazır olursan güzel paralar kazanabilirsin. Tabii bu piyasalara tekrar güçlü yükselişler gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Uzmanlar özellikle riskli piyasalarda sert bir yükseliş dalgası daha bekliyor ve ardından daha güçlü bir kriz yaşanacağını öngörüyor. M2 para arzı rekor seviyelerde. Bu paranın piyasalara girmesi için tek yol faiz indirimi. Faiz indirimi gelmediği takdirde özel sermaye borçları ödenemez ve zincirleme bir kriz yaşanır. Ve bu kriz ilk önce bireyselleri etkiler. Trump da bunun farkında olacak ki Fed'i sürekli faiz indirimi yapmak için baskılıyor. Baskı işe yarar ve Fed ardışık faiz indirimlerine geçerse riskli piyasalar hiç olmadığı kadar yükselir. Bunu unutma. Para durduğu yerde değerini kaybeder ama hareket ettiğinde dünyayı değiştirir. Şimdi ya bu dalgaya binip fırsatı yakalayacağız ya da kendi cebimizden sessizce kaybolan bir servete daha şahit olacağız.